Herkese günaydın değerli takipçilerim. Videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Evet, Ankara yağışlı, yağmur yağıyor. Yani dün akşam demişti bir tane takipçim, İstanbul'a kar yağacak sanırım. Evet, artık yağabilir. Kasım ayındayız. Zamanı geliyor. Kışın tabii ki kara da ihtiyacımız var. Kendime kahvaltı hazırlıyorum. Bugün salatalık vardı orada. Domates, salatalık, bir şeyler. <clears throat> Bugün bunları hazırlayayım. Evet, kahvaltımı hazırlayayım da. Birazcık koridora süpürge açacağım bugün. Evet. Sizler nasılsınız? İyisiniz inşallah. Canlarım. Okul tatil çocuklarımıza bu hafta tatil geldi. Ah, çocuklar istirahatta ama benim torunum gibi dershaneye gidenler, LGS'ye hazırlananlar, onlar gidiyor tabii ki kurslara. Onlar devam. Devam ediyor. Aldığım domatesler biraz yeşilliymiş. Evet. Domatesler de salatalık kalmamış. Gideceğim bir gün market ama aslında dün müydü markette şey bonuslulara puan veriyordu ama gitmedim. Onları takip etmem lazım. O gün içerisinde yaptığım alışverişe bonus geliyor ya. Evet, puan geliyor. Mesajları geliyor da. Vallahi gitmeye üşendim doğrusu. Cuma günü indirim var marketin birinde. Evet, Cuma günü oraya gidersem gidebilirim. Hem indirim var hem de şey, bir takım bir şeyler gelecekmiş. Bakmam gerekiyor. Fiyatlar da düşüyor ya o günün fiyatları. Yumurtam kaynadı. Biraz sıcak suyun içinde dursun. Azıcık çiğli seviyorum. <clears throat> Kulağım televizyonda. Kayıp bir kadın bir çocuk vardı ya Kastamonu'da. Ne yazık ki. Önce çocuğu buldular. Ölüsünü. 200 metre ötede de annesini bulmuşlar. Haberlerde duydum ben onu. Müge Anlı'da bulunmuştu ama açıklamamışlar. Herhalde kayalıklardan düşmüş dediler çocuğa ama. Çocuk kayalıklardan niye düşsün? Demek ki itildi. Hı hı. Artık küçük çocuk ne gördüyse. Aa, orada annesini. Anne de 200 metre ötede ne yazık ki üstü başı yokmuş, çıplak bulunmuş arkadaşlar. Kadının başına ne geldiyse artık sonra da öldürmüşler. Orada dağda bayırda ne işi var bu kadının? Kim götürdü bu kadını oraya? Ay, biz de köylü yani köyden bir kadın ya. Allah'ım yarabbim Allah. Ay ay. Artık neler göreceğiz bilmiyorum Allah. Her şeyle karşılaşıyor. Çocuğu alıp gitmiş. Günlerdir aranıyor. 10 gün arandı. 10 günde bulundu. Allah yardım etsin. Çok karışık şeyler. Sadece bir enişte vardı ortada ama şimdi o şey ne o? O kadının görümcesinin kocası ortadaydı. Şimdi de görümce var, bir de o eniştenin üvey dayısı, o da çıktı ortaya. Çok karışık işler, ne olduğu belli değil. Herhalde telefon trafiğinden çıkıyor ortaya. Bunlar tek tek dökülüyor yani. Tek tek ortaya çıkıyorlar. Zeytinyağı doldurmam lazım. Peynir de getireyim mi? Vallahi. Görümce de var işin içinde. Bir demek istediler, bu kadını satıyor musunuz? Üstünden para mı kazanıyorsunuz? Bir şeyler var ortada mı? Müge Anlı bu işi çözer. Tabii ki çözer. Ondan kaçmaz. Zor iş bu işler.
Ay ay Allah'ım sana çok şükür yarabbim. Dün yayında çocuğun ölüm haberini verdiler. Babası sessizce ağladı ama babaanne, hala gözünden bir damla yaş dökülmedi. Babaanne gitti oğlunu teselli ediyor ama bir babaannenin torununun ölümünü duymasına yani isyan etmemesi beni birazcık gerçekten düşündürdü. Yani bir babaanne bir torun ya ne demek? Yani benim bildiğim aile bir acıyı duyduğu zaman kendini parçalıyor ama bunlar hiç tepki vermedi. Çok karışık bir olay. Yani burada ne var neler var bilmiyorum. Yani gerçekten bilmiyorum. Çayı da demleyelim. Bugün yemek yapmayacağım. Dün yaptım pilavı, çekimi yapmadım. Onu geç yaptım da yemeği koymuştum. Aslında gelinim de raporlu evdeymiş o da. Aç hoş kreşe gidiyor ama o da hasta. Bugün dedi oğlan dışarı yemeğe gideceğiz dedi. Onun için bugün yemek yapmayacağım onlara. Yarın bakalım. Belki yarın fırına bir şeyler sürerim. Geçen hafta dolma yapmıştım ya karışık. Üst üste yapmıyorum. Üst üste yenmez. Onu haftaya kızıma gitmeden önce onlara bir dolma karışık pişiririm. Bir tencerede sararım. Buzluğa koymadan. Kızıma götürürüm, diğer torunlarıma.
Biraz süpürge açacağım dışarılara ama orada tabii çekim yapmayacağım. İlaçlarımı içmedim aslında. Gerçekten ilaçlarımı unuttum. Unuttum ilaçları. Şimdi aklıma geldi. İlaçların hepsini birden içeceğim. Yoksa unutuyorum. İçtim mi içmedim mi o kalıyor. Ben de onların hepsini bir arada. Evet. Hı. 4 tane. Dördünü de aynı anda alıyorum. Şimdi ne yapacağım? Evet. Süpürgenin burası yırtılmış. İçine pislik dolu. Şurasını dikeceğim. Ama şey lazım. Beyaz ip gerekiyor. Şurada bir ip alayım. Köşesi. Şu köşenin dikilmesi gerekiyor ama buradan dikmeyeyim de temiz dikiş olsun. İçinden dik. Ha şöyle. Düzgün bir dikiş olsun. Dikiş yeri. Bir ara bunları beyazlasın diye akla bak akla benim dedim. Ya çöpün şeyin içindeki beyazlasa ne olur? Çamaşır suyuna koymuştum bir tanesini. Yedek vardı. Çamaşır suyu ne olacak? Parçalıyor. Parçaladı. Ama yıka tozunu gitsin işte. Akıl bende de. Beyazlatacağım onu. Dün kullandığım o çamaşır suyu var ya. Yani şeyle kireç çözücüyle. Aha, ciğerlerimi kazıdı. Ciğerlerimi söktü vallahi. Neyse şu anda öksürmüyorum. Dün ne öksürdüm böyle. Yani çok kötü olmuş. Bilerek yapıyorum onu. Bile bile yapıyorum. Bile bile lades diyorum. Ağzımı bir şeyle bağlasaydım katlayıp katlayıp tülbentlere belki bu kadar etkilemezdi. Veya sadece kireç çözücü kullansaydım. İkisini bir arada neden yaptım bilmiyorum. Bile bile yaptım onu. Evet, şöyle dikelim bakalım.
Kendim zaten ben dikişten anlarım. Terziyim. Eskiden konfeksiyoncuydum. Bebe üzerine. Her dikişten, her çeşit dikişten anlarım. Elimden gelir. Hemen hallederim hepsini. Kızımla ikimiz de, benim kızım da zaten o dikiş öğretmeniydi. Hmm, Moda tasarım bitirmişti. Sonra da okulunu bitirdi. Hmm, 4 yıllık, 2 yıllık. O da dikiş, her şeyi dikiyordu, her şeyi. Bütün kıyafetlerini kendi dikiyordu. Mont dikiyordu kendine. Yani her şeyi. Her şeyi elinden geliyordu, dikiyordu. Şimdi dikmiyor, uğraşmıyor, hazır alıyor. Artık vaktim var okulda. Evet, lise öğretmeni benim kızım, lise öğretmeniydi. Şimdi tabii ki şey, müdür yardımcısı oldu sonra da. Şimdi de okulda ikinci müdür. İki tane müdür var okullarda. Ama bir daha tabii bir dahaki dönem herhalde teke düşecekmiş. Hep yasalar çıkıyor, değişiyor ya. Ay, çok da memnun değil. İşi çok, sorumluluğu çok diyor. Müdür yardımcılığına geri döneceğim diyor. Bilmiyorum ne yapacağım bilmiyorum. Her taraf kurtlar sofrası. Herkes birbirini yemeye çalışıyor. Devlet daireleri dahi aynı. Herkes birbirinin ayağını kaydırmaya çalışıyor. Çalıştıkları yerlerde. Her yerde var kötülükler. Maalesef. İnsanlar insanın yüzüne gülüyor da arkasından mezarını kazıyor. Ne yazık ki. Aa, ellerim yanıyor ha. Elim niye yanıyor? Aslında benim şekerim yok ki. Şekeri olanların yanar benim bildiğim ama <laughs> çok şeker koyuyorum çaya. Şekerim mi çıktı acaba? Aslında kan vereyim dedim. Ama 6 ay dolmamış. 6 ay dolmayınca şeye gitmek gerek. Hastaneye. Orada yap.
Yılbaşından sonra mı doluyor? Doktor bana öyle dedi. <clears throat> Ameliyata giderse zaten bütün testler yapılır. Yeniden. İşte gittim bana. Bu taraftaki da sağlam mı? Onu da bir dikeyim ben. Makine dikişi pıt pıt sökülüyor. O da bir sağlam olsun. Garanti. Overlock şeyleri daha iyi duruyor. Bunları tam kestikleri zaman sökülüyor zaten overlock. Biz onları mumla yakıyorduk. Overlock iplerin naylonunu mumla yakınca bebek kıyafetlerinde overlock dikişlerine sökülmüyordu. Makine dikişi ileri geri yürüttüğün zaman o kesinlikle düğüm atıyor, sökülmüyor ama overlock öyle değil. Overlock ipi böyle uzar gider. <clears throat> Yani sökülür. Onu oraya düğümleteyim de keseyim bakalım. Penyeler tabii ki önce overlockla dikiliyor. Bebek kıyafetleri sonra makineye, dikiş makinesine gidiyor. Yoksa penyeyi makine dikiş tutmuyor. Sökülüyor. İlle penyenin overlock yani. Hemen oldu. O adamlar kocasının acaba bir şeyden haberi yok mu? Onu da çok merak ettim ben ama. <clears throat> İki akraba adam var ortada. Kadın ne yaptıysa onlar yaptılar.
Mahmut Erdoğan'la görüşebiliyor muyum şu an? Mahmut Bey günaydın. Mahmut Bey bir şey söyleyeceğim. Bak hala dinleyebiliyor musun bizi bilmiyorum. Diyor ki ben o gün onunla konuşmayacaktım diyor. Seni çok net bir şekilde anlattın. Lütfen bir kere daha anlatır mısın?
Haberciye suçluyor. <laughs> Ben öyle demedim diye yalan çıkar. Yalancı çıkar. Oldu. Tamam. Tamir. Tamir ettim canlarım. Buraya koymuyorum. Yan sanayi telefonu. Örgümü de göstereyim mi size? Bugünkü videom böyle oldu. Ne yapayım? Yani. Irmak'ın kazağını bitirdim. Kolunun birini bitiriyorum. O kadar büyük kazak istedi ki bunun salaş içine. Vallahi ooo. Şimdi gençler niye böyle büyük giyiyorlar? Böyle istedi. Artık büyük gelirse anlamam. Bir dahaki öreceğim. Bu büyük gelirse küçük örerim. Bakarım bakalım. Büyük gibi geliyor gözüme ama. Onlar salaş seviyor. Kolları uzun, uzun olacak böyle. Beden uzun olacak. Öyle seviyor gençler. Ne bileyim şimdi. Salaş kıyafetler seviyor. Örgümü öreyim birazcık. Güneş açtı. Gece yağmur yağmış Ankara'ya ama şu anda güneş açtı. Yani. Dün hiç güneş yoktu. Dün hep karanlıktı. Canlarım. Şimdi güneş açtı. Allah Allah. Duyuyorsunuz ya. Çırılçıplak bulunması diyor. Kadın neden o şekilde? O kadına kötü bir şey yapmış bence.
Mehmet Bey'le bağlantım var diyor. Hayır ama niye yalan konuşuyor ya?
Sessiz video oldu. Duyduklarım karşısında vallahi nutkum tutuldu. Gerçekten nutkum tutuldu. Bir şeyler var burada. O enişte o kadını ne yaptıysa birilerine vallahi demek istediler ki orada kadını pazarlıyor gibi bir şeyler. Ne kadar doğru bilmiyorum. Bir de dayı çıktı ortaya. Daha kim neler çıkacak. Evet değerli takipçilerim, Rabbim bizi kötülerden, kötülerin şerrinden, kötü niyetli insanlardan korusun inşallah. Ama bu kadınlar da böyle insanlarla tenha yerlere niye gidiyorlar? Enişteyle ne iş var? Ona da aklım ermemiş. Elin adamı. Yani elin adamıyla ne iş var? Kocası da gerçekten mazlum duruyor orada. Sessiz sedasız. Belki de intikam aldılar. Yani işte damatları oluyormuş ya. Görümcenin kocası. Görümce boşanmış. Bir şeyler var burada. Neyse. Ne yapalım? Ölenlere rahmet. Allah'tan rahmet dileyelim. Kadın ne yaptı, ne yaptı, ne etti bilmiyoruz ama o yavruya ben çok üzüldüm. 5 yaşında çocuk. Yazık olan çocuğa oldu. Kimseye bir şey olmadı. Kadının da ne yaptığı meçhul tabii ki. Bilmeden yargılayamayız ama eniştenin yanında ne iş var? Ben onu söylerim. Onu bilirim, onu söylerim. Başka bir şey söylemem. Evet arkadaşlar. Beğenilerinizi, abone olun anneanneye tabii ki. Önerilerinizi beklerim. Tabii bana anneanne şöyle yapabilirsin diye bana önerileriniz olabilir. Tabii ki dikkate alacağım. Bol bol mesaj. Anneanneyi takip etmeyi, desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.